Merhaba. Bugün konumuz Cağnım Bubble Tea. <laughs> Şimdi merhaba. Bugün konumuz Cağnım frenk üzümü. Bu çoğu zaman pahalıdır, evet. üç yüz dört yüz skalasına ilerliyor. Ama bazen indirime giriyor. Ya da böyle paranız varken güzelce alabilirsiniz. Canımı böyle tane tane de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle bardağın kenarına şöyle ağırlık kısmı belli bir noktaya gelince şöyle de yapabilirsiniz. Dondurup dondurma üzerine de kullanabilirsiniz. Canınız keyfi nasıl isterse. Ben bunu likörde kullanacağım. Bir de şöyle bir güzellik yapalım. Küçük taneciklerini böyle ayıralım buraya. Bunlar dans etsinler. İki türlü ayırdım Cağnım frenk üzümlerini. Bir tanesini öyle düz maden suyun içine. Bir tane diğerleri de böyle. Birini Cağnım bal likörümüze buluyoruz. Komple. Hmm. Onun rengini değişecek. Hem de kendine özgü bir tat yapacak. O hazır. Canımı gönder. Bir diğerine de geçen gün yaptığımız Cağnım vişne likörünü ekliyoruz. Bir tane tanesi de gelsin. Canım dipte şu kalan vanilyaları da israf etmiyoruz. Hemen vodka ile durulayıp içine gönderiyoruz. Hı. Hepsi içeride. Üstünü geçecek kadar olsa yeterli. Hı. Bu canımlar hazır. Bu canımlardan daha sonra güzel kokteyl yapacağız. Onları değerlendireceğiz. Çünkü o önemli. Nerede senin kap-, canım kapağın? Hı. Bunlar hazır. İster böyle yaparsınız. İster şu şekilde yaparsınız. Canınız keyfi nasıl isterse. İsterseniz dondurursunuz. Daha önce dondurmalı olanları falan anlattım. Bunlar da diğer şekilleri. Afiyet bal bam olsun. Cağnım frenk üzümü. Bam.